Arkadaşlar merhaba. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz pasif yapılara. İngilizce'de pasif cümleleri anladığımız ders serisinin son üç dersine geldik. Gelin bakalım. Bugün İngilizce'de present perfect tense'te olan pasif cümleleri şimdi birazdan ekranı göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Bakın. Present perfect tense nedir diye arkada önce present perfect tense'in ne olduğunu anlamayanlar için dersin sonuna present perfect tense ile ilgili bir oynatma listesi bırakacağım. İstersen dersin sonunda önce o oynatma listesini izleyip önce present perfect tense'te aktif cümlelerin nasıl olduğunu hatırlamazsan pasif cümleleri yapma şansın yok zaten. Dolayısıyla sona koyacağım bunu. Dilersen geri dönüp oradan önce onları izleyip sonra pasif cümlelerin yapısını anlamaya çalışabilirsin. Şimdi dili geçmiş zaman olarak tarif ediliyor yine. Yani gitti, geldi, gördüm gibi. Ama bazı parçacıkları çok seviyor present perfect tense. Just gibi, henüz gibi. Ya da already gibi, zaten gibi. Olumlu cümlelerde bunu seviyor. Olumsuz cümlelerde mesela yet, henüz, henüz. I haven't seen her yet. Ben henüz onu görmedim. Yet cümlenin sonunda. Mesela yet'i seviyor. Soru cümlelerinde have you ever gone to America? Sen hiç Amerika'ya gittin mi şu ana kadar olan zamanda? Bunu seviyor. Dolayısıyla şöyle bir hatırladık. Şimdi aktif bir cümle. Ali has just sent the emails. Yapı have has fiil üç. Ali has just bunun arasına giriyor, değil mi? Ali has just sent the emails. Ali daha demin e-mailleri gönderdi. Peki e-mailler daha demin Ali tarafından gönderildi. E-mailler daha demin gönderildi Ali tarafından. Bunu nasıl diyeceğim? E-mailler gönderildi. Şimdi bak, have has yapısı fiil hep üçe gittiği için burada da fiili be kavramını, çünkü be'yi arada hep ilgili zamanla ya da modla uygun formunu kullanıyorum. Burada been olacak. Çünkü present perfect tense'de fiiller üçe gidiyorsa be fiilim de mantıken üçe gitmesi lazım. Yani am, is, are, was, were, been olması lazım. Yani the emails, they yani onlar. Has değil ha, çoğu öğrenci buna has der. The emails have just been sent. Just'ı have'le fiilin arasına koyuyor. The emails have just been sent by Ali. E-mailler daha demin Ali tarafından gönderildi dedim.
Ali hasn't sent the emails yet. Ali henüz e-mailleri göndermedi. E-mailler henüz Ali tarafından gönderilmedi. The emails haven't been sent by Ali yet. Ali e-mailleri gönderdi mi? Has Ali, Ali hiç e-mailleri gönderdi mi? Özür dilerim. Hiç. Bak, Ali hiç e-mailleri gönderdi mi? Has Ali ever sent the emails? Bunu pasif yaptığımda have the emails ever been sent by Ali? Ali e-mailleri niye gönderdi? Why has Ali sent the emails? E-mailler Ali tarafından niye gönderildi kardeşim? Why have the emails been sent by Ali? How has Ali sent the emails? Ali e-mailleri nasıl gönderdi? E-mailler Ali tarafından nasıl gönderildi? How have the emails been sent by Ali? Tamam mı arkadaşlar? Mesela müdür daha demin raporu yazdı. Bak bu aktif bir cümle değil mi? Müdür daha demin raporu yazdı. Yani kim? The manager. İşi yapan biri var. Yazdı. Wrote. E, has just daha demin dedi. Has just write, wrote, written. Written the report. Peki rapor daha demin müdür tarafından yazıldığı ben nasıl yapacağım? The report has mi have mi? Bir tane rapor. Has değil mi? Has just been written by the manager. Rapor müdür tarafından daha demin yazıldı dedim bak. Mesela diyeceğim ki rapor müdür tarafından bir haftadır yazılmadı. For'lar, since'ler çok seviyor bu yapıyı değil mi? For a week, bir haftadır. Ama cumartesiden beri since yesterday. Hatırladınız mı? The report yazılmadı değil mi? Hasn't değil mi? Hasn't been written by the manager. Ne kadar zamandır yazılmadı? Bir haftadır. For a week. Bak ne güzel oluyor.
Rapor şu ana kadar, until now'a kadar yani, müdür tarafından yazıldı mı? Soru soruyorum, değil mi? Yani has the report been written? Has the report been written by the manager şu ana kadar? Until now. Rapor niçin şu ana kadar müdür tarafından yazılmadı diye böyle mesela hesap soruyorsun. O zaman da yukarıdaki yapıyı kopyalıyorum aşağıya. Başına bir soru kalıbı geliyor. Soru kalıbı neden, niçin, dolayısıyla why. Ama yazılmadı diye soruyorum, değil mi? O zaman has yazıldı efekti veriyor. Yazılmadı efektini hasn't diye kurmam lazım. Yani why hasn't the report been written by the manager until now? Rapor şu ana kadar müdür tarafından niye yazılmadı kardeşim diyorum ben. Camlar zaten temizlendi. Zaten already. Yani the window have mi has mi? Have been, have already, bu araya giriyor bunlar, değil mi? Have already been cleaned. Camlar zaten temizlendi. The windows have already been cleaned. Camlar üç aydır temizlenmedi. The windows haven't been cleaned for three months. Camlar üç aydır temizlenmedi mi ya kardeşim? Diye soruyorum ya. Ulan yazık ya, camlar üç aydır temizlenmedi mi? Yani has, haven't, değil mi? Hasn't değil. Haven't the windows been cleaned for three months? Haven't the windows been cleaned for three months? Camlar üç aydır temizlenmedi mi? Camlar neden üç aydır temizlenmedi kardeşim? Bunu kopyaladım. Değil mi? Bunu kopyaladım. Aşağıya başına why'ı koydum. Camlar üç aydır niye temizlenmediğinin karşılığı oldu. Why haven't the windows been cleaned for three months? Proje zamanında tamamlandı. Tamamlamak. Bir şeyi bitirmek. Fiilimiz ne? Complete. The project Have mi, has mi? Has been completed zamanında, on time. Proje henüz kadar olur mu ya? Proje henüz tamamlanmadı. Bunu nasıl derim o zaman? Şu ana kadar henüz yani yet yani. Olumsuz cümlede yet. Olumlu cümlede already. The project hasn't been completed yet. Proje şu ana kadar tamamlandı mı? Until now'a kadar tamamlandı mı bu proje? Yani has the project been repaired, been completed until now? Proje ne zaman tamamlandı? Ne zaman? When, değil mi? When has the project been completed? Aktif pasifin kafasını anlamak için yazmak, çalışmak, böyle tıkır tıkır biraz kalem kağıt gerekiyor arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi İngilizce'de present perfect tense'te de pasif cümlelerin hakkından geldik. Bir sonraki derste past perfect'te pasif cümlelerin hakkından geleceğiz. Ondan sonraki derste de modal'larda pasifleri nasıl çözeceğimizi anlayıp bu harika pasif konusunu da bitireceğiz. Ondan sonra yine yolumuza bakacağız. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.